Müslümanlar Kur'an yerine Diyanet uymaya devam ederlerse Allah'a hesaplarını veremezler. Bu bir.
Peki, e, buyurun.
Bir dakika. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yetkilileri, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun yetkilileri bugün yayınladıkları bildirinin doğru olduğunu asla söyleyemezler.
Hangi hangisi yanlış?
Bunu bu, bu eksi, o, eksi on sekiz derece uzay bilimlerinden almışlar şeyi.
Yani neresi yanlış burada? Hı. Hı.
Eğer doğru olduğunu iddia ediyorlarsa ben buradan meydan okuyorum. Sadece bizim bizimkilerine değil. Dünyanın neresinde bu konuda bir uzman biliyorlarsa getirsinler. Meydan okuyorum. Bu yanlışlığı ortaya koyalım. Öyle çocuk işi değil. Ben otuz senedir bu konu üzerinde çalışıyorum. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ekipleriyle beraber üç sene ben sahada gözlemler yaptım. Ve bunun yanlışlığını her defasında belgeledik. Öyle böyle bir konuda insan çıkıp konuşabilir mi?
Şimdi Türkiye'de birçok ilahiyat fakültesi var biliyorsunuz.
Yani bunu bunu hiç kimse iddia edemez. Bu uzay bilimlerinin işi değil. Ben Sayın Başkan'a söyledim. Sayın Başkan, bu uzay bilimlerinin işi değil. Uzay bilimlerinin bilgilerinden yararlanırız ama kriterleri biz koymak zorundayız. Eksi on sekiz derece. Biz yıldız gözlemiyoruz. Biz yeryüzünün dört yüz kilometre yukarısında yaşamıyoruz. Orada yaşasak problem değil. Diyanet'in takvimini ben de uygularım. Ama biz yeryüzünde yaşıyoruz. Astronomi gökyüzünün derinliklerindeki yıldız gözlemesi için bu kriterleri koymuştur. Biz onu yapmıyoruz. Biz yaşadığımız yerdeki meri ufuk denen gözle görülen ufuktaki ışık değişikliklerini esas alıyoruz. Yani biz değil, Kur'an-ı Kerim esas alıyor. Peygamberimiz esas alıyor. Bunu insanları yani bir yetkili mevkiler diye ellerinde efendim karşı konmaz bir şey, itibar var diye insanları Allah'ın kitabındaki ayetlerin üzerini gizlerlerse Cenab-ı Hakk'a bunun asla hesabını veremezler.
Siz e, namaz vakitlerine ve e, iftar imsak vakitlerine e, bu sizin hazırladığınız imsakiyeye bakarak hareket ediyorsunuz, öyle mi? Yani siz e, bizim yani genel itibariyle e, oruca başladığımız zaman da siz devam ediyorsunuz.
Hayır hayır. Sizin oruca başladığınız zaman da ben yatakta uyuyor oluyorum, biraz sonra kalkıyorum.
Uyuyor oluyorsunuz. Ha, peki. Şimdi bu tedbir meselesini e, biraz öne çıkartmak e, gerekir mi bilemiyorum tabii de. Çünkü biz biliyorsunuz hani ezan sonuna kadar, bitene kadar da e, yeriz. Yani yenir bir şekilde. Hani biraz daha e, son, son ana kadar. Ya bu, bu tedbiri e, bir şekilde koymak gerekmez mi?
Ezan, ezan iki saat mi sürüyor? Ezan bir saat on dakika mı sürüyor? O kadar bir ezan duydunuz mu siz şimdiye kadar?
yetmiş dakikalık bir tedbir olmaz diyorsunuz yani.
Biz koyduk onu. Sekiz buçuk derecedir şey. Onlar on sekiz derece diyorlar. Sekiz buçuk derecedir. Biz bunu dokuz derece yaptık. Bir ezan yetecek kadar bir tedbir koyduk buraya. Onu Peygamberimiz de e, söylüyor açık bir şekilde. Şimdi hiç kimse kendisini Cenab-ı Hakk'ın yerine koyamaz.
Allah kullarına diyor ki size göre, size göre ufuktaki o siyah e, iplik beyaz iplikten fecir yerinde, fecir yani kızıl ışığın olduğu yerde net bir şekilde ayrılıncaya kadar yiyin için diyor. Kararı kendimiz vereceğiz. Efendim bu insanlar e, uyumazlar. Ya kardeşim o ibadeti benim için yapmıyor ki. O kişi gider kapalı bir yerde orucunu da yiyebilir. Bize düşen insanlara doğruyu söylemektir. Ve bu ve, ve şeydi bak yatsı namazına da hiç şey yapmadık, dokunmadık. Diyanet yatsı ezanını yatsı vaktinin bittik bitmesinden sonra yapıyor. Şimdi şurada bir husus var. Diyor ki bütün İslam ülkeleri böyle yapıyor. Niye böyle yapıyor? Bunu biliyor muyuz? Çünkü Osmanlı'da Ahmet Muhtar Paşa'nın yapmış olduğu hata devam ediyor. Bir söz vardır. Bir deli bir kuyuya bir taş atar, kırk akıllı çıkaramaz. Ama o taşı akıllı bir adam atarsa kırk bin akıllı farkına bile varamaz.
Hiç mi kimsenin aklına gelmedi acaba bu mesele diye de sonrası geliyor insanın hani.
E peki gelmedi ise bir adam ilk önce birisinin aklına geldiyse o suçlu mu?
Ha değil tabii ki.
Ya bitti. O zaman bak şurada size ve bütün izleyicilerimize söylüyorum. Biz Diyanet'e uyarız diyerek asla sorumluluktan kurtulamazsınız, haberiniz olsun.
Siz bu açıklamaları neden yapıyorsunuz?
Asla.
Bu sorumluluğu üstüne atmak için mi diyorsunuz?
Allah Allah'ın emri. Bak şimdi bu, bakın Allahü Teala Allahü Teala şöyle söylüyor. Bakara yüz elli dokuzuncu ayeti ne diyor bak. Şunu okuyayım.
O ayetle bitirelim isterseniz arkadaşlar.
Ben diyor ki bitirelim onunla bak. Diyor ki Allahü Teala İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Allah'ın bu kitapta indirdiklerini gizleyenler var ya, bu kitapta indirdik, indirdiklerini gizleyenler, şimdi ayet açıkça ortada gizleyen. Ve yeşterûne bihi temenen kalîlâ. Onun karşılığında küçük bir menfaat elde etmeye çalışanlar var ya. Ulaike mâ ye'kulûne fî butunihim illan-nar. Onlar karınlarını ateşten başka bir şey doldurmazlar diyor. Şimdi ben burada, siz beni fazla bilemezsiniz. Mesela bin dokuz yüz yetmiş altıda İstanbul Müftülüğü'nde fetva işlerine başladım. Yani halkın çok büyük itibar ettiği bir kişiyken doğruları söylediğimiz için insanlar bizi yalnız başımıza bıraktılar. Ve yalnız başımıza bırakanlar doğruları söylediğimi de yüzde yüz biliyorlar. Çünkü bir tanesi çıkıp da şu yaptığın yanlıştır diyemiyor. E peki biz bunu, ben bunun bütün faturasını ödüyorum. Ama niye? Cenab-ı Hakk'ın bu ayetinden dolayı. Çünkü sen bundan dolayı eğer bir menfaat beklersen karnını ateşten başka bir şey doldurmuş olmazsın diyor Allah. Ondan sonra ne diyor? Ee, bak ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak diyor. Ve la yüzekkihim, onları temize çıkarmayacak. Ve lehum azabun elim, onlara acıklı bir azap vardır. Allah'ın bir ayetini gizlemek Bakara yüz altmışıncı ayete yüz altmış ikiye göre kafirlik sayılıyor.
Öyle bu öyle bir şey faturası çok ağır olan bir husustur.
Ben bu sorumluluğun altına giremem diyorsunuz yani.
Asla giremem, öyle şey olur mu?
Peki. Profesör Abdülaziz Bayındır, teşekkür ederiz. Ee, bu meseleyle ilgili bir parça fayda sağlayabildiysek e, herhalde biz de e, o görevi yerine getirmişizdir diye düşünelim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.